Vade yönetimi KOBİ'lerin en fazla sorun yaşadığı alanların başında geliyor. E, KOBİ'lerin bilançolarının yüzde yetmişi e, alacak ve stoklardan, e, pasifinin de yüzde yetmişi borçlardan oluşuyor. Özellikle aktif kalemlerin, alacaklar ve e, stokların e, borç vadesinden önce nakde dönüşebilir nitelikte olmasına özen gösterilmesi e, borç yönetimi anlamında son derece önemlidir. E, ihtiyaçtan fazla stok bulundurmak zaman zaman e, nakit yönetiminde sorunlara neden olabilmektedir. Benzer şekilde stokların içerisinde satılamayacak derecede değeri düşmüş veya vadesi geçmiş, modası kalmamış ürünlerin e, bulunması borç alacak e, yönetiminde sorunlara neden oluyor. Bu ürünler defter değerinden stokta gösterildiği için stok varmış görünüyor, gibi görünüyor ama aslında stokta değerli bir varlık e, bulunmadığı için bunlar nakde dönüşüp borç ödemesinde işe yaramıyorlar. E, bu tür tortuların mutlak surette stoktan çıkarılması ve zarar yazılarak kapatılması gerekir.